Şu an sesim geliyor mu acaba? Sesim geliyorsa geri dönüş. Teşekkür ederim. Kusura bakmayın, bir donanımla ilgili bir sorun yaşadım. Onu halletmeye çalıştım. Hemen uzatmadan başlayayım o zaman. Vakit de kaybettik. Şimdi petrol piyasaları ile ilgili konuşacağız. Petrol piyasalarının son dönemde özellikle Trump'la birlikte nasıl bir eğilim gösterdiğini takip ediyoruz. Bunun dışında Rusya ile ilişkili gelişmeler vardı. Ukrayna Savaşı'nın sona erdirilmesine ilişkin. Genel itibariyle baktığımızda hala daha önce de konuştuğumuz, eğer yayınlara katılan olduysa daha önce de konuştuğumuz arz fazlasına ilişkin başlıkların bu gündemle birlikte daha da yoğunlaştığını söyleyebiliriz. Sadece birkaç güncel başlık söyleyeceğim. Hatta iki tane söyleyeceğim. Bu da son, yani en azından düşüşü sınırlayan başlıklar oldu diyebiliriz bunlara. Şu kısa vadeli harekete baktığımızda buradaki yükselişte etkili olmuştu ama bunun da kalıcı olamadığını görüyoruz zaten. Bunlardan birincisi Ukrayna bu ateşkes sürecine rağmen, yani bu haberlere rağmen ki ateşkes sürecinde Ukrayna tam dahil de edilmiyor bu sürece. En büyük eleştirilerden biri bu. ABD ile Rusya arasında gerçekleşiyor görüşmeler. Avrupa'nın da tepkisi var. Ukrayna'nın Rusya'nın güneyindeki bir boru hattını vurması, bir drone saldırısı gerçekleştirdi ve bu da Kazakistan'dan gelen petrolü engelledi ki burada da Exxon, Chevron gibi şirketler faaliyet gösteriyor. Dolayısıyla bu etkili olmuştu. İkincisi de OPEC'in Nisan ayında normal şartlarda üretim arttırımı gerçekleştirmesi gerekiyor. Bunu tekrar erteleyebileceğine ilişkin haber akışı olmuştu. Bunun ertelenmesinin düşünülebileceğine ilişkin bir haber akışı olmuştu. Bunlar katkı sağladı bir miktar. Ancak sadece şu ana kadar baktığımızda bunların düşüşleri sınırladığını veya düşüşün düzeltmesine neden olduğunu görüyoruz. Genel itibariyle hala petrol üzerinde baskı oluşturan başlıklar baki. Yani Trump ABD üretiminin artmasını istiyor zaten. Şurada bir kenarda ABD Enerji Bilgi Dairesi'nin son yayınladığı kısa vadeli enerji görünüm raporu da var. Hemen sadece çok karışıklık O yapmadan şurada özet bölümüne bakacağız. Şimdi burada fiyatlarda zaten tahminler görülebilir. Brent petrol için 2024'te 81 dolar olan fiyat ortalaması 2025'te 74 dolar olarak belirtilmiş. 2026'da 66 dolara geliyor. Bunun dışında üretim agresif şekilde artıyor. 13.2 milyon varil ortalamayla 2024 ilerlerken 2025'te bunun 13.6'ya ilerlemesi bekleniyor ki eğer olur da fiyat zaten artış gösterirse, bir toparlanma gösterirse ABD'li üreticiler daha sert bir üretim artışına da gidebilir. Biraz sonra buradaki bir tezattan da bahsedeceğim. 2026'da da üretim artış hızının bir miktar yavaşlayarak 13.7 milyon varil olması bekleniyor. Tabii tüm bu varsayımlar ABD büyümesinin 2024'teki 2.8'den 2025'te 2.1'e yavaşlayacağı yayın petrol piyasaları ile ilgili. Forex ile ilgili değil, petrol piyasaları ile ilgili konuşacağız. 2.1'lik büyüme ile ilgili tezat kısım şu. ABD'nin bu büyüme rakamlarını üretimde artış rakamlarını yakalaması halinde diğer tüm başlıklarda zaten baskı oluşturacak unsurlar içeriyor. Tüm bunlar karşılandığı takdirde petrol fiyatları gerileyebilir. Ve bu gerilemeyle birlikte bu üretim miktarı bu kadar iştah açıcı olmayacağı için üreticiler açısından kar marjı zayıflayacağı için üretimi zayıflatabilir. Bu da en azından bir denge oluşmasına katkı sağlayabilir. Bunu konuşmak için erken, üretim maliyetlerinden hala uzak seyrediyor çünkü petrol fiyatları. Yine de bu petrol piyasası çok hareketli olduğu için bu başlığı da göz ardı etmemek gerekiyor. Rusya'nın yani yaptırımların bu yıl içinde kalkması çok ütopik olur. Avrupa zaten kaldırmaya düşünmüyor Rusya'ya yönelik yaptırımları. ABD kanadında bir ılımlı bir seyir var gibi şu anda. Ama Avrupa kabul etmediği takdirde bu nasıl gerçekleşecek? Şu an çok yılan hikayesine dönmüş durumda bu ateşkes süreci. Bu bir taraftan takip ediliyor olacak. Bir taraftan İsrail'le ilgili gündem zaten takip ediliyor. Orada da bir miktar yumuşama var. Rusya tarafında Ukrayna konusunda yumuşama var. Trump politikaları baskılıyor. Bir taraftan taleple ilgili zaten endişeler söz konusu. Avrupa tarafında durgunluk riski var. ABD tarafında sadece iç pazarla ilgili bir talep canlılığı söz konusu. Ama bu küresel piyasayı tek başına destekleyecek nitelikte değil. Dolayısıyla baskı unsurları geçerli. Bunu her gün zaten bültenlerimizde de paylaşmaya çalışıyoruz. O yüzden çok fazla konuyu bulandırmayacağım. Yani açıklanacak başlıkların hep tümü bu şu anda geçerli olan. Hani En çok konuşulan güncel başlıklar da hala bunlar. O yüzden ben biraz daha teknik görünüme ağırlık vermek istiyorum bu sefer. Şimdi daha önce incelediğimiz yayınlarda, petrolü incelediğimiz yayınlarda bu haftalık grafikte ham petrolde, ABD petrolünde bu aşağıdaki desteğin önemini vurgulamıştık her seferinde. 66 dolar, 65 dolar civarlarında burada bir bölge var. Ve bu bölge çok uzun süredir kırılamıyor. Bakalım, yani şu bir haftalık kırılmayı da istisna sayarsak 2021'in Mayıs'ından bu yana, yani 4 yıldır neredeyse, 4 yıla varmak üzere bu bölge üzerinde hareketlerini sürdürüyor hala. Dolayısıyla bu pandemiden beri oluşan bu hareketten sonra hala destek olan bu bölgenin kırılıp kırılmaması oldukça önemli gibi görünüyor teknik açıdan. Bu başlıkları saydığımızda daha yılın başında, yani Şubat ayının ortasındayken bu bölgeye bu kadar yaklaştığı için sıkça konuşuyor olacağız muhtemelen bu 66-65 dolar bölgesini ve bunun altında kalıcı olup olmayacağı da, eğer kırarsa kalıcı olup olmayacağı da önemli olacak. Bununla ilgili son örnek bile 2021'in Ağustos'unda olduğu için ve bir hafta sürdüğü için biraz dikkatli olmak da gerekecek eğer bu gerçekleşirse. Çünkü bu tür bir örnek varsa karşımızda 2 haftalık kapanışta baz almak gerekebilir. Daha önceki örneklere de dikkat etmek gerekecek. Tabii daha önceki örneklere de döneceğimiz zaman burada çok fazla bir sağlıklı bir gösterge karşımıza çıkmıyor. Tüm elde ettiğimiz gösterge burada bizim teknik analiz olarak bu bölgelerde sağladığı direnç, bu kırılmayla birlikte oluşan ve bu dönüşle birlikte oluşan maraton ve buradan sonra sağlanan birçok teyit. Bu teyitle birlikte bu bölge hele de 2024'te burayı defalarca sorgulamasıyla birlikte gittikçe güç kazanan bir destek var burada. Ve bu desteğin kırılması aşağı yönlü hareketleri önemli ölçüde destekleyebilir. Şimdi burada bu çok agresif bir trend olacak. Şurası daha şöyle de alsak olur. Evet. Şimdi bu bölgede devam eden bir trend var. Alçalan üçgen formasyonu var çok bariz bir şekilde ama alçalan üçgeni normalde görmeyi tercih ettiğimiz yer yükselişlerin sonlanacağı alanlar olur. Bu tipik bir alçalan üçgen, yani hareket içerisinde, yükseliş trendi içerisinde yakaladığımız bir alçalan üçgen değil. Yine de bir sıkışmayı temsil ediyor. Aşağıda yoğun bir destek var. Yukarıdan gelen uzun süreli bir düşüş trendi var ve bunun devam edip etmeyeceği açısından bu desteğin tutumu önemli olacak. Buradaki teknik açıdan oluşabilecek ihtimallerden bahsedecek olursak formasyonun çalışmasına bağlı ihtimallerden bahsediyorum. Formasyonun çalışması durumunda üçgen formasyonunda fake out dediğimiz bu formasyondan beklenen hareketten daha kısa hareketler gerçekleştirip sonra tekrardan trendin içine dönüp bu trendi bozmadan tekrardan trendi sürdürme hareketi sıkça karşımıza çıkabiliyor. Bu da aslında iki kere haftalık kapanışı beklememiz gerektiğini bir kez daha gösteriyor bize. Bu örnek aynı zamanda şunu demeye çalışıyorum. Yani bir formasyonla ilişkisi yok bu hareketin ama buradaki kırılma biraz önce o dediğim fake out gibi burada destek açısından fake out olmuş ve burada bir dediğim gibi fake atarak buradan tekrardan yükseliş ihtimali karşımıza çıkabilir. Bu birinci ihtimal. İkinci ihtimal üçgenin sağlıklı şekilde çalışması durumunda üçgen, şu bir saniyenizi alacağım. Gereksiz kalabalığı şuradan alayım ve grafiği büyüteyim ki mumları daha rahat görelim. Evet, mumları da büyütüyorum. Şöyle şu şekilde alalım. Hatta şöyle yapalım. Uzun diyelim, buralar lazım değil. Evet. Şimdi burada varsayım üzerine ilerliyorum şu an üçgen kırılmadığı için. Bu bölgede kırılması durumunda üçgenin yüksekliği kırıldığı yerin yüksekliği kadar düşüş gerçekleşme potansiyeli ihtimallerden birisi üçgen formasyonunda. Ve bu gerçekleştiği takdirde 56-57 dolar civarlarına kadar bir formasyon hedefi oluşabilir. Ancak bunun dışında başka varsayımlar da var. Üçgen formasyonu çok böyle takozdaki gibi, örneğin takozun kırıldığı yerde yüksekliği kadar, takozun başlangıç yüksekliği kadar bir beklenti olur. Veya ikili tepede tepenin başladığı, ilk trendin başladığı yere kadar bir hareket beklenir. Üçgende biraz daha alternatiflere sahibiz bu konuda. Burada da üçgenin yüksekliği kadar bir hareket oluşması durumunda o zaman işte maliyetlerin sıkça konuşulduğu bir alana gelmiş oluruz. Buraya kadar düşer mi, düşmez mi? Tabii ki çok biraz şu anki fiyatlara göre agresif bir senaryo. Ama bu fiyatlar daha önce de görüldü. Ben grafiği tekrar eski boyutuna alacağım. Bakın burada 2019 yılında, 2020 yılında bu seviyeleri görmüştük. Ve hatta şöyle grafiği tekrardan küçülteyim. Bakın buralarda 2014 yılı sonrasındaki bu serbest düşüş diye o zamanlar tanımladığımız bol arz dönemiyle oluşan düşüşler sonrasında bu fiyatlar görüldü. Hatta vadeli kontratlarda yakından takip edenleriniz olduysa eksi fiyatlar da görülmüştü bir dönem vadeli kontratlarda.
Dolayısıyla önümüzdeki süreçte bu bölge ABD petrolü için oldukça önemli olacak gibi görünüyor. Şöyle bir sorun var burada. Brent petrolde biraz daha dip, daha yoğun şekilde sorgulanmış durumda. Burada da yaklaşık 70-71 dolar seviyelerinde aynı destek görülüyor. Yine aynı şekilde tüm çizgi çalışmalarını zaten siz de zaten tavsiyem hep o oluyor. Kendi çalışmalarınızı kendiniz yapmanız daha faydalı olacaktır. Şöyle buradaki zirveyi birleştirip geldiğimizde yine benzer bir varsayımla ilerleyecek olursak buradaki yükseliş kadar düşüş veyahut buradaki üçgen yüksekliği kadar düşüş şeklinde. Tabii bu üçgenin burada kırılacağına varsayarak bunu söylüyoruz. Üçgen daha ilerleyen kısımlarda da kırılabilir. Bu arada bu üçgen çalışmayabilir ve bu fiyat hareketi buradan yukarı da gidebilir. Yani çok farklı bir tablo karşımıza çıkabilir belki. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte başka başlıklar oluşup oluşmayacağına da dikkat etmemiz gerekiyor. Daha kısa vadeli periyotta da bir inceleme gerçekleştirelim. Şuradan ben şu haftalık grafik, yani kaldıraçlı piyasada genel görünümü incelemek için güzel oluyor ama sonuç itibariyle kaldıraçlı piyasada o kadar uzun süre işlemde kalma lüksü de çok fazla olmayabiliyor. Burada bu haberlerle birlikte ABD petrolünde saatlik grafikte bu bahsettiğim Ukrayna'nın bombalama haberi, OPEC'in üretim arttırma planını tekrar erteleyebileceği yönündeki haber akışıyla birlikte bir tekrardan yükseliş oluştu ama bu aşağıda da sınırlayan 70-20 civarlarında, bunu 70'e bile çekebiliriz aslında ama şöyle şu an daha yakın takip sağlayan 70-20'ler civarında bir destek de söz konusu. Dolayısıyla şu an için kararsız bir seyir olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Çünkü saatlik grafiğe göre bile 12 Şubat'tan beri burada bir sıkışma olması, 12 Şubat çarşambaydı sanırım. Neredeyse bir haftadır saatlik grafikte aynı seviyeler arasında çok da uçurum olmadan 1 dolar 80 sent civarında bir hareket sergiliyor. Bu net bir şekilde kararsız bir temkinli bir seyir olduğunu gösteriyor ve bu temkinli seyrin sona ermesi halinde kabaca bakıyorum. Bu düşüşe neden olan direnç 73-60 civarlarında. Buraya kadar tekrar bir potansiyel oluşma ihtimali tabii ki olabilir. Tabii ara seviyeleri de belirlemekte fayda var. Yani <coughs> çok pardon. 73 dolar civarında bir direnç görünüyor burada ara seviye olarak. Önceden de güzel çalışmış görünüyor. Bunun dışında aşağıdaki seviyeler için böyle durumlarda bir önce zaman dilimini genişletip veya aynı zaman diliminde daha geriye gidip, ben size vakit harcatmamak için şu anda bu şekilde 4 saatle çevirdim. Buradaki yine önemli seviyeleri tespit edip tekrardan Zaman dilimini saatliğe çevirebilirsiniz veya 4 saatlikte çalışabilirsiniz. Bu şekilde bu alandan çıkması halinde nerelere kadar gidebileceği konusunda az çok en azından bir fikrimiz oluyor. Bu da işte zarar durdur, kar al bölgelerinin belirlenebilmesi açısından en azından bir adım öne taşıyor bizi. Tabii ki hiçbir zaman net tamamen bir kesinlik sağlayamayacağız piyasada. O zaman bir kazanç olmaz zaten veya kayıp. Ama en azından yolumuzu biraz daha berraklaştırabilmesi açısından bu tür sınırlamaları, alanları sağlıklı şekilde tespit edebilmek önemli. Bunun dışında daha da zaman dilimini kısaltabilirsiniz. Ben pek bu konuda sıcak bakmıyorum çok daha kısa vadeli işlemlere, al sat işlemlerine ama daha kısa süreçlerde gelişen trendleri de bu şekilde, bunun gibi trendleri daha bu ara seviyeleri diyelim, daha önem derecesi bir tık daha düşük diyebileceğimiz seviyeleri takip ederek de o kısıtladığımız, biraz önce buraya kadar indirgediğimiz daha geniş, yani 1 dolar 80 centlik alandaki hareketi daha da dar alanlara indirip inceleyebilirsiniz bu şekilde. Bu sağlıklı değil veya işte çok spekülatif falan vesaire demek istemiyorum. Herkesin kendi seçimi ama bu daha riskli. Yani sonuç itibariyle burada zarar durdur veya kar al belirlediğiniz bölgeler daha sık kırılma ihtimali taşıyor. Dolayısıyla risk açısından biraz daha sıkıntılı. Brent petrol tarafına bakacak olursak burada en büyük sorunlardan birisi şu. Ham petrol ve Brent petrolü beraber takip ederken ikisi farklı varlıklar, farklı başlıklardan etkileniyor. Evet, orta vadede hani gün bittiğinde genellikle ikisinin de yönünün aynı olduğunu görüyoruz. Ama gün içerisindeki fiyat hareketleri nedeniyle o aralarındaki makas sıkça değişim gösteriyor. Ve bu saatlik kapanışlara da yansıyınca özellikle yani seans içerisinde, yani saatlik dilim içerisinde yukarı çıkıp inmesi sadece şu farkı yaratır bize. Bakın şöyle göstereyim. Şu haftalıkları kapatıp bu ikisini yan yana açalım. Bunu da büyütünce anlaşılacak. Şöyle yaparsam birbirine benzeyecek. Evet. Bakın burada aynı yerde birleştirebiliyoruz. 72 civarında iki kere test etmiş. Burada aynı şey söz konusu değil. Ama bu büyük bir sorun değil. En azından kapanışlar biraz daha birbirine benzediği sürece daha benzer bir tablo karşımıza çıkacaktır. Sorun şu.
Kısa vadede bir grafik incelemesi yaptığımız için normal şartlarda teoriden bahsediyorum. Tekrar Brent açıyorum büyük olsun diye grafik. Normal şartlarda farz edelim ki buradan düşüş beklentimiz var. Düşüş beklentisinde ne yapmak gerekiyor? Zarar durdur için bizim düşüşü destekleyen bölge dediğimiz 75-80 farz ediyoruz. Bakın bunlar günlük analizlerimizde daha takip ettiğimiz seviyeler, sağlıklı seviyelerle belirtilmiş durumda. Burada hızlı bir şekilde genel bir değerlendirme yaptığımız için lütfen bir tavsiye olarak baz almayalım. Ama sonuç itibariyle bizim beklentimizi destekleyen seviye kırılmadığı sürece bu beklenti devam edecektir. Dolayısıyla önceki örnekleri baz alıyoruz. Eğer burada benim seviyem 75-80 ise bunun üzerinde bir bölgeye zarar durdur koymalıyım ki benim beklentim bittikten sonra işlem kapansın. Fakat burada da geçmiş fiyat hareketlerine de dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü geçmiş fiyat hareketine daha buraya geldiğimizde bile şu spike'a ben buraya koyarsam burası kırılınca son örnekte buraya kadar gelmiş zaten. Demek ki benim işlemim buradaki geri dönüşü yakalasam bile, yani buraya gelip dönerse tekrar tekerrür ederse bu olay, ben stop olup kâra geç, yani stop olmasaydım kâra geçecek bir pozisyonda olacak. Dolayısıyla burada önceki seviyelerde sıkça test edilen seviyelerin bir miktar üstüne koymanız gerekiyor. Ve bu da eğer kar zarar rasyosu olarak, yani siz bunu yaparken hedefiniz de gidip bu kadar mesafe ise, yani birebirse, bu tabii ki karar size ait ama bu riske girmeye değer mi? Büyük ölçüde değmez. Dolayısıyla tabii bu şeye de bağlı. Marjınızı nasıl yönetmek, yani bütçenizi, sermayenizi nasıl yönetmek istediğinize de bağlı. Bu birazcık daha riske açık gibi oluyor. Dolayısıyla öncelikle sizin belirlediğiniz veya takip ettiğiniz analizdeki önemli seviyeye fiyat ne kadar yakın olursa, karar aşamasına ne kadar yakın olursa burada sizin maliyetinizi yönetmeniz o kadar uygun olacaktır. Şunu söylemek istiyorum. Birazcık farklı bir konuya da girmiş olduk ama şimdi fiyat burada. Fiyatın olduğu yeri kesikli çizgiyle yapıyorum. Buradayken işleme girdiğimizi varsayalım. Zarar durdu da 76 küsüre yazdık. Şimdi şunu farz ediyorum bu kez de fiyat buraya geldi. Buradayken zarar ettiğimde 75.50 desek yarım dolarlık bir zarar elde edecektik kaldıraçlı piyasada. Fakat buraya gelseydi, test etseydi veya test etmesine gerek yok. Ben buradan sell limit açtım diyelim 75-70'lerden. Bu kez 30 centlik yaklaşık bir zarar elde edecektim veya işte 30 diyelim, küsuratlı kullanmayalım, 30 centlik bir zarar elde edecektim ki bu kaldıraçlı piyasada bunlar çok aslında fark yaratabilecek kararlar. Dolayısıyla ben nereden geldim bu konuya? Ham petrol ve Brent petrol arasında bu seans içerisinde olan oynaklık farkı, makaslar arasındaki değişim, makas arasındaki değişim biraz tercihlerinizi etkileyebilir. Çünkü şu an petrolde işlem yapmaya karar verecek olsanız şu an ABD petrolü en azından bu maliyet yönetiminin daha kontrol edilebilir olması açısından bir adım daha önde gözüküyor. Ama sadece destek dirençle de alakalı olmayacak tabii ki bu durum. Ortalamaları kullanacaksınız, başka araçlarda kullanacaksınız ki kullanın. Sadece destek dirençle yapmayın bu işi. Buna göre çok da uzatmayayım. Kararınızı verebilirsiniz. Burada da diğer başka trend gibi sadece destek direnç değil trendleri de dahil edebilirsiniz bu çalışmalarınıza. 4 saatlik grafikte daha sağlıklı bir tablo oluşuyor mu diye bakalım. Şunları çekeyim kenara. Şu düşüşe bakalım. Hangi çalışmayı yaparsak yapalım dikkat ettiyseniz şu an yani saatlik grafikten haftalık grafiğe geçerken hangisini yaparsak yapalım düşüş baskısını ön plana çıkarabilecek bir grafik oluyor. Yani yükseliş son dönemdeki yükselişler olsa bile her seferinde bir direnç karşımıza çıkıyor. Ve bu dirençler de şu an için temel gelişmeleri destekliyor. Dediğim gibi Trump'ın agresif üretim politikasını desteklemesi. Şirketlerin buna ne kadar uyacağı ile ilişkili henüz bir güncel gelişme yok. Yani Trump istediği kadar bunu dillendirsin. Tek başına şirketleri etkileme gibi bir durum yok. Yani Exxon, Chevron veya başka şirketler Trump dedi diye üretimi arttırmayacak. O bunu teşvik edebilir. Sübvansiyonlar vesaire, fonlar bunlarla yardımcı olabilir sadece. Ama sonuç itibariyle bir karlılık oluşmadığı sürece, fiyatlar bunu desteklemediği sürece üretici buna uymak zorunda değil. Yani bir Rusya gibi değil üretim politikası. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte bunu rakamlarla görmemiz gerekiyor. ABD'de yani öyle düşünürsek üretim maliyetinin hiçbir anlamı kalmazdı. Bunu analiz etmenin, bunu tespit etmenin hiçbir önemi kalmazdı. Doyasıya üretim yapardı ABD üreticileri. Bu da fiyatı gittikçe aşağılara çekerdi ve yine o vadeli kontratlarda eksi, çok kısa süreli de olmuştu ama eksi fiyatları tekrardan görme ihtimalimiz artabilir. Bunun dışında Şu an Avrupa konusunun çok etkili bir süreç oluşturacağını düşünmüyorum. Yani savunma sanayi ile ilgili bazı spekülatif haberler var. Rusya karşısında Ukrayna'yı desteklemek amacıyla savunma hisseleri de Avrupa tarafında yükseldi ama yani bunu daha önceki yayınlarda bahsetmiştik. Bu büyümeyle doğrudan petrol talebi şöyle, özellikle imalat sektöründe, ulaşım sektöründe kullanım alanı daha yoğun olduğu için kimya sektöründe bunlar bir miktar destekleyebiliyor ama savunma sanayindeki sadece savunma sanayi destekli bir büyüme petrol tarafında çok da önemli bir değişikliğe yol açmayacaktır. Fakat Rusya'nın tekrardan pazara girme ihtimali petrolü tekrardan baskılayacak başlıklar arasında. Yani risklerden bahsetmek istiyorum. Yukarı yönlü risk oluşturacak şeylerden ama şu an çok daha <laughs> güçlü bir başlık aklıma gelmiyor. Teknik olarak belki olabilir. Hani şöyle, o da kısa vadelerde. Bakın burada bir ikili dip gibi. Şurada bir ikili dip gibi. Bakın tek başına bir ikili dip mesela. Ama yani sadece burada ikili dip oluştu diye yani bakın burada W'da denilen bu formasyon var. Normalde bu çalıştığı takdirde buraya kadar gelme ihtimali bulunuyor. <coughs> Pardon. Fakat bu hani görünümü değiştirmeyecek. Aksine tüm temel göstergeler böyle aşağı yönlü hareketi desteklerken yukarı yönlü harekete katılım sağlamak biraz riski daha da normalden daha da yukarı taşıyabilir sizin için. Tabii güncel başlıkları da dediğim gibi takip etmekte fayda var. Sonuç itibariyle ben genel bir tablo sunuyorum size, sunmaya çalışıyorum. Gün içerisinde işte Ukrayna boru hattını bombaladı. OPEC spekülasyonu oluştu. Bunlarla gerçekleşecek yükselişlerden de faydalanmak isteyen tabii ki faydalanabilir. Benim anlatacaklarım bunlardı. Sizin sorularınız varsa onları yanıtlamaya çalışabilirim. Örneğin doğalgazla ilgili de yani şu an vaktimiz kaldı diye belirtiyorum. Son dönemde ABD'de artan ihracat, sıvı doğalgaz ihracatı ve 22 Şubat'ta yanılmıyorsam 22 Şubat'a kadar soğuk hava tahminleri vardı. Hatta bazı aktarım üniteleri donarak arzın daha da sıkılaşmasına neden oldu. Buna rağmen <clears throat> pardon, yeni hafta düşüşle başladı.
Bunda herhangi bir gerekçe yok. Bakın bu kadar gerekçe ararken dün düşüş gördük. Bugün düşüş gördük ancak ABD borsalarının açılması, dün Başkanlar Günü nedeniyle kapalıydı. ABD piyasalarının açılmasıyla birlikte bir miktar daha yukarı yönlü hareket gerçekleşti. Şimdi yani her şey, ben hep temel analiz ağırlıklı anlatmaya çalışıyorum size ama her şey ona göre de ilerlemeyebiliyor. Ama eninde sonunda buna uyum sağlıyor. Yani bu düzeltme hareketiydi. Şimdi tekrardan temel dayanaklara göre hareket etmeye başladı. <clears throat> Zelenski'nin Türkiye ziyareti sonrası açıklamaları geçiyor MetaTrader'da. Fakat şu an hani Rusya ile ilgili bir açıklama. Şu an ABD ile Rusya, Suudi Arabistan'da, yani yetkililer Suudi Arabistan'da görüşüyor. Zelenski Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü. Avrupa liderleri kendi aralarında görüşüyor. Barış ya ateşkes olması istenen iki ülke birbiriyle görüşmedi daha. Yani şu an ne söylesek çok spekülatif olacak. O yüzden bu konuyu birazcık bekleyip görmek gerekecek. Ama önümüzdeki süreçte bu Doğu-Batı bloğunun artık bir orta bloğu da olacak gibi görünüyor. O da Avrupa olacak gibi. Evet, soru da yok sanırım. Yani gecikme için de tekrar özür diliyorum. Donanımla ilgili dediğim gibi bir sorun çıkmıştı. Hepinize katılımınız için teşekkürler. Herkese başarılı işlemler dilerim.